Evet, bugün playoff'un ilk karşılaşması tek maçlı eleme usulü oynanan Zonguldak deplasmanındaydık. Çok kritik, çok anlamlı, değerli bir galibiyet aldık. Bu maçın farkını, değerini playoff'un sonuna doğru hissedeceğiz, daha da iyi hissedeceğiz. Arkadaşlarıma, takımıma, oyuncularıma müthiş bir karakter ortaya koydular. Müthiş bir mücadele gösterdiler. Kolay değil. Zonguldak iyi bir deplasman. Bize de burada bu deplasmanı fazlasından yaşattılar. Maçtan öncesinden maç bitene kadar 90 dakika boyunca sağ olsunlar. Fazlasıyla kötü tezahüratlarla bize, oyuncularımıza, bizlere bulundular ama onun dışında emniyete teşekkür etmek lazım. Zonguldak valimize çok teşekkür etmek lazım. Her ne olursa olsun bizleri hiç yalnız bırakmadılar son ana kadar. Hala da buradalar, yanımızdalar. Ama futbolda bu var. Çok kritik bir galibiyet. İyi oyun, kötü oyun diye bakmamak lazım. Yendiğimiz zaman çok farklı bir yere gideceğini biliyorduk bu serüvenin. Çocuklarımız da bu hayali yaşıyorlar artık. Biz de yaşatıyorlar. Dolayısıyla mücadele ettiğimiz her maçı biz kazanacak güçteyiz. Hangi ortamda, hangi seyirci, kaç bin kişiyle seyirciyle, tezahüratlar ne olursa olsun bizim takımımız karakterini ortaya koyan bir takım. Taraftarımıza da teşekkür etmek lazım. Bizi yalnız bırakmadılar. Hepsi çok anlamlı bizim için. Hepsi çok değerli. İnşallah sağ salim şimdi Ankara'ya dönüp hemen Kırıkkale maçına hazırlıklarına başlayacağız.